Fatoş Şahin ve Rüştü Şahin huzurlarınızda olacak ama şarkılarını söylemeyeceğim. Size sürpriz olsun diye. Unuttuğumdan falan değil, burada yazıyor.
Başkanım, birincisini ben söyleyeyim, ikincisini sen. Gülüşün de güzel.
Ağlayışında.
İşte bu kadar.
Rüştü ve Fatoş.
Yeni damat olunca.
Gülüşün de güzel, ağlayışında, hüzünlü duruşun çağlayışında.
Gülüşün de güzel ağlayışında, hüzünlü duruşun çağlayışında.
Saçını çözüşün, bağlayışında.
Saçını çözüşün, bağlayışında. Öyle hoş, öyle hoş bağlar gibisin. Baharda çiçekli dallar gibisin. Baharda çiçekli dallar gibisin.
Hayat var, neşe var bakışlarında, hep Tatlı sıcaklık avuçlarında.
Hayat var, neşe var bakışlarında, en tatlı sıcaklık avuçlarında.
Bahtiyar olurum senin yanında.
Bahtiyar olurum senin yanında. Öyle hoş, öyle hoş bahar gibisin. Baharda çiçekli dallar gibisin. Baharda çiçekli dallar gibisin. Baharda çiçekli dallar gibisin.